Evet gençler, hepinize merhaba. İyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi e, sayı kümelerinde yeni nesil testin sözel kısmındayız. Görsel kısmını bitirdik. Şimdi birinci sorudan hemen başlayalım. Diyor ki üç kişi Alper beş x tam sayı ise x tam sayıdır demiş. E, bir kere bu ifadelerin her zaman doğru olup olmadığını soruyor. Şimdi Alper'in dediği ifade, yani beş çarpı x ifadesi bir tam sayıysa. Şimdi biz şimdi beş çarpı x ifadesinin bir tam sayı olduğunu söylüyorsak e, bu x'in tam sayı olduğunu söyleyebiliyor muyuz? E, gençler x ifadesi bir bölü beş gibi bir ifade olabilir. beş ile bir bölü beş çarpıldığında bir tam sayısını vermesine rağmen x ifadesi tam sayı olmayabilir. Yani Alper'in söylediği her zaman doğru değildir. Peki Seher diyor ki beş x ile on x, bu sefer bir tane daha ekliyor. Şimdi hiç sıkıntı yok. E, bu ifadede ben dediğim gibi x bir bölü beş olsa. E buradan bir gelecek. Bu iki gelmeyecek mi? Farkındaysanız x bir bölü beş olduğunda Seher'in dediği beş x de on x de bir tam sayı olmuyor mu? Ama x ifadesi bir bölü beş iken de tam sayı oluyor. O yüzden x'in tam sayı deme lüksümüz yok. Kesin değil. Şimdi Yener ifadesine baktığımızda evet Yener'inki doğru gibi duruyor. Neden? Şimdi dört x ve yedi x diyor. Gençler dört ve yedi aralarında asal sayılar. O yüzden x'e bir bölü dört desem dört x tam sayı yapar ama yedi x tam sayı yapmaz. bir bölü yedi desem e, bu sefer e, yedi x tam sayı yapar ama dört x tam sayı yapmaz. O yüzden bu ifadede dört x ve yedi x ifadesinin tam sayı olabilmesi için x'in tam sayı olması gerekiyor. Ama şöyle bir şey de söyleyebiliriz. Örneğin dört x ifadesi bir tam sayısı, bunu iki ile çarptım. sekiz x ifadesi de bir tam sayı değil mi? Peki sekiz x ifadesinden örneğin yedi x ifadesini çıkardığımda, değil mi? Bir ifade iki tam sayıyı birbirinden çıkardığımda x ifadesi çıktı mı? Peki iki tam sayının farkı yine bir tam sayı mıdır? O yüzden ben burada x tam sayısını garanti altına aldım mı şu anda? O yüzden Yener ifadesi doğrudur. Burada doğru söyleyen sadece Yener'dir. Yani doğru söyleyenden kastım kesinlikle doğru söyleyen sadece Yener'dir. Birinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, ikinci e, sorumuza bakalım gençler. Böyle hızlı geçmek istemiyorum. E, üzerine biraz konuşmak istiyorum. Şimdi aşağıda verilen bir sayı doğrusu var. Pembe renkli gösterilen kısmındaki en küçük ve en büyük sayı birer irrasyonel sayıymış. Yani atıyorum şurada e, en küçük ifade, burada en büyük ifade var. Bunların birer irrasyonel sayı olduğunu bana söylemiş. Sonra diyor ki pembe renkli kısımda en az iki tane tam sayı olup, iki de olabilir, üç de olabilir, dört de olabilir, beş de olabilir, bilmiyorum. Bu tam sayıların toplamının on iki olduğunu bana söylemiş. Şimdi dedim ki burada olacak sayılar, örneğin m gibi bir tam sayı olsa, sonra işte m artı bir, m artı iki, gibi tam sayılar var. Nokta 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 kaça kadar? Bir n'e kadar gitsin. Şimdi en küçüğü m olsun. Hani mesela burada e, m ile n arasında bakalım kaç tane sayı varmış. En az iki diyor ya. Toplamı on ikiye uyacak neler var? Şimdi ben ne biliyorum? Bir kere bu tam sayıların toplamı nedir? E gençler ilk terim artı son terim, yani m artı n çarpı terim sayısı ne? Son terimden ilk terimi çıkarıp bir ekleyince birer birer gittiğini biliyorum. Bölü iki ifadesi mevcut. Ve bu ifadenin sonucunun bana ne olduğunu söylemiş? on iki olduğunu söylemiş. Ee, buna göre de şunu e, biliyorum ben, kesinlikle iki olacak. Yani şu n eksi m artı bir ifadesinin de büyük eşittir iki olduğunu e, net bir şekilde söyleyebiliyorum. Şimdi ben dedim ki iki olmuş olsa, yani n eksi m artı bir ifadesi burada iki tane olmuş olsa hemen ne olacak n ifadesine baktığımda eksi m'yi karşıya attım, m, biri de karşıya attım, m artı bir olacak. Peki bu ifadede n'in yerine ben m artı bir yazdığımda m artı m artı bir ifadesi, n'in yerine ben m artı biri yazdığımda m artı bir eksi m artı bir bölü iki ifadesi oldu. Eşittir on iki. Bakalım neymiş? M'ler gitti. Şurada iki yapmıştı. iki ile sadeleşti. E, iki m artı bir ifadesi on iki ise e, buna göre iki m ifadesi on bir. E, m ifadesi ne yaptı? beş buçuk. Tam sayı diyordu. Demek ki iki tane sayı yok. Peki burada iki değil de aynı ifadeyi üç olarak yapmış olsam, bu değil de burası üç tane tam sayı olmuş olsa, bu sefer buradaki ifade ne olacak? M artı iki ifadesi olacak. Peki hemen gelip n'lerin yerine e, biz m artı iki yazalım. Dedim ki m artı, hemen dedik m artı iki çarpı n'in yerine m artı iki yazdık. Eksi m artı bir ifadesi bölü bir de ne var? iki var. Eşit olabilir mi on ikiye? Eşit olduğunda ne olacak bakacağız. Ee, şimdi burada m'ler gitti. E, burası iki, bir daha üç, sadeleşti dört. ikiyi karşıya attım sekiz. E, iki m artı iki ifadesi dört kere iki sekiz ise iki m ifadesi buradan altı. Çok güzel. M ifadesi ne yaptı? üç yaptı. Demek ki burada iki tane sayı değil üç tane sayı varmış. O üç tane sayı neymiş? Biri üçmüş, biri dörtmüş, diğeri de beşmiş. Toplamları on iki mi yapıyor? on iki yapıyor. Tamam, üç tane sayı var. Çünkü toplamların on iki yapmasını sağlayabilecek iki sayı yok. üç tane sayı var. E bu ifadeyi de hemen söylemiş olduk. Şimdi Dedim ki e, pembe renkli kısımdaki en küçük sayı diyor. Şimdi bir kere buradaki en küçük sayı kesinlikle ne olmalı gençler? üçten küçük olmalı. ikiden de büyük olmalı. Doğru mu? Şimdi burada üç ifadesi şurada, şurada, şurada bir yerde var. Ama bunun o pembe e, noktanın en ucundaki ifade ne? Kesinlikle üçten küçük bir irrasyonel sayı. Şimdi üçten küçük olacak, ikiden büyük olacak. Bakalım bu ifadelere neymiş? iki nokta dokuz. Diyor ki en küçük e, sayıya bir bakalım. Şimdi e, bu ifadede iki nokta dokuz kök üç, yani kök üçün e, ne olduğunu da biliyoruz bu arada, değil mi? Hani e, şöyle bir değerlendirme yaptığımda işte ne oldu? on beş, iki, yirmi beş, on altı, bir nokta yedi gibi bir ifade e, olmuş oluyor. E, en küçük sayı demiş. Hangisi olabilir? Şimdi bu iki nokta dokuz, bu bir nokta yedi gibi bir ifade. E, üç nokta on dört eksi birden iki nokta on dört ifadesi. Burası üç nokta on dört yaklaşık olarak. E, kök on ifadesi de üç nokta küsür yaptığını biliyoruz. Pembe renkli kısımdaki en küçük sayıyı soruyor bana. E, gençler iki ile üç arasında burada en küçük sayı ne var? E, pi eksi bir ifadesi, yani iki nokta on dört ifadesi. Buradaki en küçük sayı olamaz mı? Çünkü bu şartı bulduk. E, bu şarta göre de buradaki en küçük sayı C seçeneği oldu. Evet, üçüncü soruya bakalım. Demiş ki iki tane irrasyonel sayının e, toplamı rasyonel sayı ise bu iki irrasyonel sayıya birbirinin toplamsal transformatörü, çarpımı rasyonel sayı ise bu iki rasyonel sayıya birbirinin çarpımsal transformatörüdür. Aslında bu e, ifade eşlenik tanımına çok benzeyen bir ifade. Toplamları ve çarpımları e, rasyonel bir sayı yapmalı dedim. Şimdi mesela bu ifadede hemen e, şu hamlemi yapıyorum. Dedim ki A kök B ifadesi ile kök beşi topladığımda ne olmalı? Elemandır diyorum, bir rasyonel sayı olmalı. E bir de A kök B ifadesi ile kök beşi çarptığımda bu ifade de bir kere rasyonel bir sayı olmalı. Şimdi gençler zaten kök B ile kök beş ifadesini çarptığımda rasyonel bir sayı yapabilmesi için buradaki B ifadesinin beş olmaktan başka çaresi yok. Hemen dedim ki B ifadesi beş. Çünkü kök beş çarpı kök beş beş yapacak. E, A'nın da bir tam sayı olduğunu zaten biliyorum. E, bu ifadeye göre konuşalım. Ama yukarısı şu an uymuyor. Yukarısı uyması için dedim ki A kök beş ifadesi artı kök beş ifadesi olduğunda ne olacak bu ifade? Kök beş parantezinde A artı bir olacak mı? Peki bu ifadenin bana elemandır, rasyonel bir sayı olduğunu söylüyorsa kök beşten kurtulmanın yolu hemen yanındaki çarpanının katsayısının sıfır olmasını sağlamak. Yani a artı bir ifadesi sıfır olmasını sağlamam gerekiyor. E buna göre de a ifadesi ne yaptı? Eksi bir yaptı. E a ifadesi eksi bir yapınca örneğin deneyelim. Demek ki bu ifade eksi kök beş oldu. Artı kök beş ifadesi sıfır yaptı. Rasyonel bir sayı. Eksi kök beş çarpı kök beş eksi beş yaptı. Rasyonel bir sayı. Çok güzel. E, İkisine de uydu. Dedim ki B ifadesi beş. Buradan da A ifadesi neymiş? Eksi birmiş. Toplamlarını soruyor. E, beş eksi birden cevabın ne olduğunu gördük gençler. dört olduğunu gördük. Üçüncü sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, hemen dördüncü sorumuza bakalım. Diyor ki beş gerçel sayının üçü birbirine eşit olup diğer ikisi x ve ikiymiş. Yani e, ben ifadede şunu hemen irdeleyebilirim. Dedim ki işte e, bir tanesi m olsun, diğeri m olsun, diğeri m olsun. Üçü birbirine eşit. E, başka ne var? X var ve iki ifadesi mevcut. beş tane sayıyı böyle seçtim. Şimdi iki haricindeki sayı dedim. E, iki haricinde ne var abi? üç m var artı e, x ifadesi mevcut. Bunun toplamları neymiş? dört kök iki eksi iki ifadesiymiş. Peki x haricindeki dört sayının toplamı ne? X'e attığımızda e, bu ifadede üç m artı e, iki ifadesinin ne olduğunu biliyorum. Onu da yazmışız. üç kök iki eksi bir. Değil mi? Diyor ki bu beş sayıdan çarpımı rasyonel olan. Şu an hiçbir şey bilmiyorum ama şu ifade ikiyi karşıya attığımda bir kere ne buldum? Kesinlikle üç m ifadesinin üç kök iki eksi üç olduğunu, her tarafı üçe böldüğümüzde m ifadesinin ne olduğunu görüyorum. Kök iki eksi bir olduğunu gördüm. Şimdi şu ifade için e, konuştuğumda hemen m'nin yerine ben e, kök iki eksi bir yazdım. Artı x demiş bana. dört kök iki eksi iki ifadesi. Toparlayalım bakalım. Şurası üç kök iki e, eksi üç. Değil mi? üç kök iki eksi üç artı x neye eşitmiş? E, dört kök iki eksi ikiye. Hepsini bir yere aldığımızda x ifadesi ne yaptı? Kök iki artı bir yaptı. Şu an elimde neler var? Benim elimde kök iki eksi bir ifadesiyle kök iki artı bir ifadesini m ve x'i buldum. Zaten diğer sayının da iki olduğunu görüyordum. E gençler çarpımı ne olacakmış? Rasyonel. Demek ki ben buradaki şu iki irrasyonel sayı ile ikiyi çarpmayacağım. Çünkü o irrasyonel yapacak. Ama bunlar zaten birbirinin eşleri olan ifadeler değil mi? Peki ben bu iki ifadeni çarptığımda E, rasyonel bir sayı yapmıyor mu? Evet, bir yapıyor. Bunun toplamını soruyor ama çarpımını değil. O zaman ben kök iki eksi bir ile kök iki artı biri topladığımda birler gitti. Evet, cevabın ne yaptığını görüyoruz gençler. iki kök iki, dördüncü sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Evet, hemen beşinci sorumuza bakalım. Diyor ki A irrasyonel, A kare tam sayı. Şimdi sekiz bölü A kare ifadesi bir tam sayı olduğuna göre demek ki burada seçmem gereken A kare ifadesinin ne olduğunu biliyorum. sekize bölünen sayılar olması gerektiğini biliyorum. O yüzden A kare ifadesinin alacağı değerlerden biri bir. E, A karenin alacağı değerlerden biri iki. A karenin alacağı değerlerden biri dört. A karenin alacağı değerlerden biri sekiz. Şimdi hocam bunun eksileri yok mu? Bir sayının karesi eksi olmaz. O yüzden alamıyoruz. A kare bir olduğunda A değeri ne olacak? Ya bir olacak ya eksi bir olacak. Ama A'nın ne olmasını istiyordu? İrrasyonel. Demek ki buradan bize söylediği şey gelmeyecek. Peki A kare ifadesi iki ise A ifadesi ne olmak zorunda? Ya kök iki olacak ya da eksi kök iki olacak. Çok güzel. Buradan e, bana söylediği iki tane değer geldi. Peki A kare dört olduğunda buna göre A ifadesi iki ise e, A ifadesi eksi iki olduğunda e, buradan herhangi bir ifade gelmeyecek. Neden? Çünkü irrasyonel lazım. A kare sekiz olduğunda e, burada A ifadesi iki kök iki ve burada A ifadesinin eksi iki kök iki olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. İki tane de buradan mı gelecek? Çünkü irrasyonel arıyordum, değil mi? Bu ifadeden ne gelecek? iki tane geldi. E, iki artı ikiden A kaç farklı değer aldı gençler? dört farklı değer aldı diyorum. beşinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, testimizin son sorusu altıncı soru, dikkat gerektiren bir soru. En doğal sayılar Z artı pozitif sayılar, Z eksi negatif tam sayılar, Q rasyonel, R reel sayı. Öğretmen tahtaya bunları yazmış. Bu sayı kümelerini yazdıktan sonra şu cümleyi söylemiş. Bu kümelerden öyle ikisini seçin. Seçtiğiniz kümelerin herhangi birindeki elemanların hiçbiri diğer kümede olmasın demiştir. Tamam. Şimdi burada en küçüğe doğru odaklanmak lazım. Şimdi dedim ki ben e, doğal sayıları seçtim. Tamam mı? Hiçbiri diyor diğer e, kümede olmasın. Şimdi doğal sayılarla e, negatif tam sayıları bir seçtiğimde bir kere e, negatif tam sayılar öyle ki seçtiğiniz kümelerin herhangi birindeki elemanların hiçbiri diyor diğer kümede olmasın.
E şimdi Z'nin e, ne diyor? Elemanların hiçbiri diğer kümede olmaz. Tamam. Şimdi bu ifade Z e, dediğimiz ifade örneğin e, negatif e, tam sayılar. Mesela bu negatif tam sayılar ifadesi e, nerede yok gençler? Mesela kesinlikle pozitifin içinde yok. Değil mi? Yani ifade içerisinde yok. Veya e, doğal sayıları seçtim. E, doğal sayılar mesela negatif tam sayıların içerisinde e, bulunmuyor. O yüzden dikkat gerektiriyor. Bir de şu var. E, z, negatif e, tam sayılarla pozitif tam sayıları seçtiğimizde şimdi gençler sıfır nerede, sıfır burada? Değil mi? Sıfır yok. Şu sıfır hepsinde var. Değil mi? Şimdi sıfır hepsinde var. O yüzden e, bu şekilde öğrencinin e, seçebileceği iki farklı seçim muhakkak olacaktır diyorum. Yani aslında buna şunu soruyoruz. Demişiz ki öyle iki eleman seçen kesişim kümesi olmayacak. Şimdi doğal sayılarla negatif e, tam sayıların ortak bir kesişim kümesi var mı? Yok. Örneğin negatif e, sayılarla pozitif sayıların e, ortak bir kesişim kümesi var mı? Yok. O yüzden bu iki tane kümeyi seçebiliyoruz. Örneğin reel sayılar alamıyorsun. Çünkü reel sayılar tüm kümelerle kesişimleri çok fazla olan bir küme. Çünkü diğer kümeleri ne yapıyor? İçerisine alıyor, kapsıyor değil mi? O yüzden e, en küçüklere doğru gidip kesişimleri var mı diye baktık. Evet gençler, altıncı sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.